De Kemalettin abi.
Bu maçın oynanacağını bilmiyor mular?
E, emniyet mensuplarının geç intikal etmesinden dolayı e, normalde doğru bir karar alınan karar, fakat e, inisiyatif kullanmasını beklenirdi. Çünkü seyirci gelmiş, tribünler dolu, güzel bir hava. E, Osmanlı kaç kilometre yoldan gelmiş, e, Anafartalarsporlu oyuncular gelmiş. Keşke e, inisiyatif alabilse hakem e, triosu. Ama yapacak bir şey yok. Görünen o ki hafta içinde oynanacak. E, çaba gösterdik, ikna edemedik. Kapıyı da açmıyor.
Peki e, Sayın Sayın Karatepe.
E, ben şimdi arayacağım. E, yeni zaten geldim. E, hemen e, Muzaffer Başkanımı arayacağım. E, Yalçın, Yalçın'ı da arayacağım. Bir bilgi vereceğim.
Taner Başkan diyor. Başkanım sen gir ya.